Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugünkü videomuzda bir önceki videomuzun devamı olarak vize sürecinde hangi evraklara ihtiyacımız var, bunlar nedir, bunları konuşmak istiyorum. Bir önceki viz-, e, videomuzda, e, üniversiteye başvururken hangi evraklara ihtiyacımız var, bunlardan bahsetmiştik. Şimdi de vize sürecinin en önemli üç evrağını konuşacağız. Bunlar da bloke hesabınız, dil kursunuz ve, e, sağlık sigortanız olacaktır. Öncelikle dil kursundan başlamak gerekirse, dediğim gibi buraya gel-, gelirken, e, birçok vize türüyle gelebilirsiniz. Bu işçi vizesi olabilir, öğrenci vizesi olabilir, dil kursu öğrenci vizesi olabilir. Ama eğer benim gibi üniversiteye başlamadan önce dili Almanya'da halletmek istiyorsanız, burada öğrenmek istiyorsanız, yani şartlı kabul ile gelecekseniz size verilecek vize türü dil kursu vizesi olacaktır. Bundan dolayı da, e, bu şarta uygun olarak buraya geldikten sonra bir dil kursuna devam etmeniz gerekiyor. Ee, bu, bu da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer Türkiye'de siz belirli bir seviyede Almanca'ya geldiyseniz ve bunu Almanya'da tanımlı bir sertifikayla tam, tamamladıysanız, yani örnek veriyorum Goethe, TestDaF, Telkin sınavlarına girerek bunu tamamladıysanız, e, bir sonraki kurdan itibaren üniversitenizin size sunduğu son kura e, kadar bir dil kursu beyan etmeniz lazım. Bu hem üniversiteye beyan olması lazım hem de e, vize sürecinde vizeye veya elçiliğe beyan olması lazım. E, bu da şu, şu şekilde oluyor. Ben mesela buraya gelmeden önce hiçbir şekilde Almanca bilmiyordum. O yüzden gelmeden önce bir A bir kursundan başlayarak C bir seviyesine kadar bir dil kursu satın almıştım. E, buraya geldikten sonra bu dil kurslarına devam ettim. Buraya geldikten sonra bu arada, e, yeni bir üniversite dönem kaydı yapmak istiyorsanız da bir dil kursu gerekiyor. Çünkü siz hala bir dil kursu öğrenci vizesisiniz, vizesine sahipsiniz. E, siz dili tamamlayıp üniversiteye geçene kadar, e, sizin burada bulunduğunuz süreçte, e, eğer bir yeni dönem kaydı veya oturum izninizi uzatmak istiyorsanız dil kursuna ihtiyacınız vardır. Fakat dediğim gibi ilk süreçte, e, kendiniz hangi seviyedeyseniz son seviyeye kadar bir dil kursu ayarlamanız yeterli olacaktır. Buraya geldikten sonra hem online dil kursları olsun, hem yüz yüze kurslar olsun, hem de sadece konuşma üzerine dil kurslarına, e, hem katıldım hem de katılan arkadaşlarım oldu. O yüzden dil kurslarına, e, özellikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çok pahalı bir dil kursu veya, e, herhangi bir dil kursu araştırırken şunu tavsiye edeyim kısaca aslında. E, dil sadece gerçekten kitaplardan öğrenen veya her gün sınıfa giderek öğrenilen bir şey değil arkadaşlar. Yani, e, sizin konuşmanız gerekiyor, yazmanız gerekiyor, ne bileyim dinlemeniz gerekiyor. Bunlardır yani dil dil yapan şeyler. O yüzden, e, kitabı açarak, gramer çözerek bir dil seviyesini ilerletemezsiniz. E, bundan dolayı çok çok böyle pahalı olup işte en iyi dil kursuna gidip, e, öğrenirim diye düşünüyorsanız bence, e, Buna gerek yok. Yani tamamen sizin bileceğiniz iş ama benim size bir tavsiyem olarak ilk geldiğimiz süreçte bir öğrenci olarak, e, çünkü yüksek maddi ücretleri oluyor dil kurslarının. Yani hem bir de A birden C bire kadar alacaksak gerçekten çok pahalı bir ücret çıkabiliyor. Bundan dolayı böyle, e, işte dil, dil kursunu araştırırken buna dikkat etmenizi öneririm. Ama bundan dolayı da gidip, e, en ucuz dil kursunuzu da seçmenizi tavsiye etmiyorum tabii ki de. Tamamen orta halde kendinize göre bir dil kursu bakabilirsiniz. Fakat, e, dediğim gibi yani dil sonuçta, e, dil kursunda öğrenilen bir şey değil. Veya dil, ben herhangi bir dil kursu seçeyim, sadece vize sürecini okulda kaydımı atlatayım, ondan sonrasında ben öğrenirim de diye bir şey yok. Sonuçta siz her gün oraya giderek, e, bir devamlılık veya bir, e, süreç ilerletiyorsunuz. Bir alışkanlık kazandırıyor. Ne olursa olsun, en kötü dil kursu bile olsa size bir Almanca duyum veya Almanca konuşma fırsatı veriyor. Bunları araştırırken dikkat etmenizi öneririm. E, fakat şunu da söylemek istiyorum. Her dil kursu da bizim ihtiyacımızı karşılamıyor. O da şu şekilde. E, hem vize sürecini arkadaşlar hem de buradaki üniversiteden kesin kayıt belgesini almak için, e, sizin bu ihtiyacınız olan dil kursunuz, e, intensive kurs, yani yoğun kurs diye geçiyor. Bunlar da şu şekilde: haftanın beş günü günde dört saat, e, olma şartıyla, e, haftada yirmi saatlik bir dil kursu olması lazım. Zaten internette araştırma yaptığınız zaman genelde önünüze çıkan dil kursları intensif kursları olacaktır. Fakat, e, dediğim gibi araştırırken, e, haftalık ders saatine, haftalık, e, eğitim süresine, e, saat olarak, ders olarak dikkat etmenizi öneririm. E, yani on dokuz saatlik bir dil kursu seçerseniz bu sizin için yeterli olmayacaktır. Bunun kaydını almanız, faturasını yollamanız sizin için herhangi ekstra bir durum katmayacaktır. Tamamen süreci uzatırsınız. O yüzden yirmi veya yirmiden daha fazla bir dil kursu seçmenizi, e, tavsiye ediyorum. Bu, bu kesin yapılması gereken bir şey. E, onun dışında da, e, dil kursunu geçtikten sonra, e, bunu hem vizeye hem okula sunuyoruz dediğim gibi. Sonrasında bloke hesap kısmı kalıyor. Bloke hesapta da arkadaşlar, e, daha öncesinde, e, bloke hesabı geçmeden önce, bloke hesaptan önce, e, garantörlükle de gelinebiliyordu. Fakat garantörlük şu anda kalkıp kalkmadığını kesin olarak söyleyemem ama garantörle gelmeye çalışan son arkadaşlarım biraz vize sürecinde problem yaşadı. O yüzden, e, garantörlük hakkında bir düşünceniz varsa bence bloke hesaba yönelmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bloke hesapta şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle neden bloke, ondan bahsedeyim. Ee, siz bir para yatırıyorsunuz. Bu para da Almanya'nın her yıl belirlediği bir öğrencinin bir yıllık tüm masraflarını karşılayan ücret. Ee, ben geldiğim dönemde on bir bin dört yüz euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda daha da artmış olabilir veya aynı kalmış olabilir. Ee, bunu çok kolay bir şekilde hem üniversitelerin sayfasında hem de Almanya'nın, e, kendi internetin, kendi internet siteleri var böyle Almanya'yı anlatan. Oralardan bulabilirsiniz zaten kolayca. Ee, bu meblağı tek seferde yatırmanız gerekiyor arkadaşlar vize görüşmesinden önce. Bu meblağı, örnek veriyorum, on bir bin dört yüz yatırdıktan sonra, e, Türkiye'den tekrar parayı çekemiyorsunuz ve siz Almanya'ya gidene kadar hesap bloke olmuş oluyor. Almanya'ya geldikten sonra Almanya'da bulunduğunuz adresi e, bloke hesap seçtiğiniz firmaya kanıtladıktan sonra hesabınız açılmış oluyor ve artık oradaki para size aylık olarak yatıyor. E, bu da ben mesela dokuz yüz otuz dört euro olmak şartıyla e, on iki ay boyunca almıştım. E, her ay size yatıyor. E, tamamen sizin Almanya'da bir yıllık sürecinizi ta-, güvence altına almak için ge-, yapılan bir sistem bu. Almanya'nın şartlarından, vizenin şartlarından biri. E, o yüzden parayı ne tek seferde çekebilme hakkınız veya işte o ay daha fazla daha eksik çekebilme hakkınız yok. E, size hep sabit bir ücret olmak şartıyla yatıyor. E, bloke hesap firmaları gerçekten çok fazla var. E, yani ama, e, burada ara, iyi araştırmak çok önemli. Ama ben kendi kullandığımı, e, ve kendi bildiğimi şu şekilde tavsiye edebilirim. Expatrio'yu kullanmıştım ben gelmeden önce. Expatrio'yu kullanma sebeplerimden biri de şuydu. Expatrio'nun kendi içerisinde hem bloke hesap hem de bir banka hesabı vardı. Yani ben bloke hesap, e, açtıktan sonra Expatrio bana, e, ücretsiz bir şekilde bir banka hesabı daha açabiliyordu. Ve bu şekilde Almanya'ya geldikten sonra neredeyse ben bir yıl sonra filan Almanya'daki ilk banka hesabımı açtım. Ondan öncesinde hep Expatrio'nun ke-, bana açtığı banka hesabı kullanıyordum. Direkt bloke hesaptaki ücretim banka hesabına yatıyordu. Bu şekilde hem zaman kaybetmiyordum, paranın yatması gecikmiyordu. Hem de tek bir uygulama içerisinde hem bloke hesabımı hem de banka hesabımı kontrol edebiliyordum. Ee, onun dışında Expatrio'nun size bir de, e, sağlık sigortası avantajı da var. Eğer dilerseniz oradan sağlık sigortanızı da yaptırabilirsiniz Almanya'ya gelmeden önce. Ee, sağlık sigortasına geçmeden önce dediğim gibi bloke hesap için birçok firma var ama bence en güveniliri ve en, e, kolaylık sağlayanı Expatrio olduğu için Expatrio'yu tavsiye ediyorum. Ee, bundan sonrasında bloke hesabımızı da hallettikten sonra sağlık sigortamız kalıyor. Sağlık sigortasında şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Almanya'da bulunan herkes, her vatandaş, e, özel sağlık sigortası kapsamında olmak zorunda. Yani sizin öğrenci olduğunuz veya çalışan olduğunuz veya, e, başka bir iç-, şey için Almanya'da bulunduğunuz, e, pek bir önemi yok. Eğer burada ikamet e-, ediyorsanız, yaşıyorsanız özel sağlık sigortasına ihtiyacınız var. Fakat ilk geldiğiniz süreçte özel sağlık sigortaları Almanya'da gerçekten çok pahalı. Yani, e, aylık yüz euro, yüz on euro, hatta yüz elli euroya kadar çıkabiliyor. Bu da bir öğrenci olarak ilk yılınızda sizi çok zorlayabilir. E, o yüzden bence benim tav-, e, tavsiyem Türkiye'den gelmeden önce bir A T on bir belgesi veya bir seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. E, bu A T on bir belgesi nedir? İlk önce onu açıklayayım. Ee, belki bilenleriniz vardır, belki bilmeyenleriniz vardır. Almanya ve Türkiye'nin, e, yıllar önce yaptığı bir anlaşma üzerine eğer siz Türkiye'de ailenizin üzerinde bir sigortanız varsa A T on bir belgesi bu sigortayı Almanya'da da kullanma hakkınıza sahip olduğunuzu gösteren belge. Ee, bu belgeyi Türkiye'de, e, sigorta kurumlarından veya S G K'nın kendi kurumundan alabiliyorsunuz. Fakat, e, Bazı memurlar maalesef belge çok fazla kullanılmadığı için tabii doğal olarak e, bu belgeyi bilmiyor olabiliyor. O yüzden gittiğinizde e, sakince, düzgün bir şekilde açıkladığınızda e, belgeyi temin edebileceğinizi düşünüyorum. E, ama e, bu belgeyi buraya geldikten sonra e, sizin her seferinde yüz yüze almanız gerekiyor. E, yani her seferinde sizin Türkiye'den, S G K'nın kurumundan almanız gerekiyor. O yüzden buraya geldikten sonra oldu ki sigorta süreniz bitiyor e, veya bitimine yakın bir şekilde Türkiye'ye dönmeniz lazım. Eğer Türkiye'ye dönemeyebilirseniz veya Türkiye'ye dönme gibi durumunuz olmazsa o süreç biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden dediğim gibi yani bunu bilerek alın. E, fakat tamamen ücretsiz, tamamen geçerli bir sertifika olduğu için de ilk başta bizim için tüm ihtiyaçlarımızı karşılayabilir. Bunun yanında da ayrıyeten e, isteğe bağlı olarak bir seyahat sağlık sigortası yapılabilir. Tüm Avrupa Birliği'nde geçerli bir sağlık sigortası lazım. Ben gelmeden önce mesela o şekilde yapmıştım. Tüm Avrupa'da geçerli, genellikle Erasmus öğrencilerinin aldığı bir seyahat sağlık sigortasıydı. Bu şekilde hem vizemi hem okuldan kesin kaydımı hem de buraya geldikten sonra e, vizem, vizem, oturum iznim bittikten sonra oturum kartıma başvurduktan sonra e, oturum kartımı başarılı bir şekilde almıştım bu viz-, e, sağlık sigortasıyla. O yüzden tamamen sizin tercihinize kalmış A T on bir veya seyahat sağlık sigortası. Ama ilk yıl içerisinde dediğim gibi Almanya'da bir sigorta yaptırmak yerine bunları almak sizin için çok fayda sağlayacaktır. Ee, dediğim gibi kısaca özet geçersem, e, biz dil kursu belgesi ve kesin, e, e, dil kursu belgesi ve seyahat, e, sağlık sigortası veya A T on bir olmak üzere bir sağlık sigortası, bir de bloke hesabı ihtiyacımız var. Bunları da tamamladıktan sonra artık vizeden korkmamıza gerektiren hiçbir durum yok. Çünkü tamamen bizden istenilen her şeyi sorunsuz bir şekilde karşıladık. E, artık vize görü-, görüşmesine girebilir. Vize görüşmesine girdikten sonra, e, çok küçük bir süre daha sabrederek, e, onayımızı alabiliriz. Umarım herkes bu şekilde, e, istediği sonucu alır, istediği şekilde vizesi onaylanır, en kısa sürede Almanya'ya gelir ve buradaki eğitimine başlar. E, bunun dışında, e, bu konularla ilgili olmak, e, eğer varsa her, herhangi bir probleminiz veya herhangi bir sorunuz yorumlarda tabii ki de belirtebilirsiniz. Bunun dışında da herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa aynı şekilde, e, belirtebilirsiniz. E, bu videoda da vize sürecine girmeden önce bizim ihtiyacımız olan en önemli üç belgeyi konuştuk. Bunlarla beraber artık vize sürecine, e, tamamen hazırız. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız, e, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere.